Evet arkadaşlar, Android T V'lerde kanal ayarlarını göstereceğim şimdi. Ee, te-, cihazımızı telefonla kurduktan sonra kabul et, devam ediyoruz. Bu adımları geçtikten sonra bu adımları geçtikten sonra kanal araması yerine kadar gel-, geldiğimizde cihazımızın kumandasını eşleştiriyoruz. Ülkemizi seçiyoruz. Ee, kendimize bir şifre belirliyoruz. Bu şifre sıfır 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 olamaz. Kendime bir şifre belirliyorum şu an. E, şifremizi başarılı şekilde yaptık. E, T V modumuzu ev olarak seçiyoruz. Chromecast build'ini kapatıyorum. Güç tüketimi yapıyor çünkü. Burada tarayıcı modumuzu uyduya getiriyoruz. Uydu kurulumunu başlat diyoruz. Anten tipinde daha fazlaya gelip burada D Z Q C bir sıfırı seçiyoruz. T K G S'yi seçiyoruz. TürkSat ağına gelip OK tuşuna basıyoruz. Burada L N B yapılandırmalarına giriyoruz. Burada D Z Q C bir nokta sıfır portu devre dışı bırak yazan seçeneği D Z Q C A'yı seçiyoruz. Ve geri geliyoruz. İleri diyoruz. Tara diyoruz. H D'yi seçiyoruz. Ve T K G S kanallarımızı otomatik şekilde yüklüyor. Evet arkadaşlar, bakalım televizyon kanallarımız gelmiş mi? Feragatnameyi kabul ediyoruz. Bakalım televizyonumuz gelmiş mi? Evet, televizyonumuz artık geldi. Kullanıma hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.